Dostlarım, öncelikle selamünaleyküm herkese. Şimdi bugün sizinle tabi biliyorsunuz YouTube sayfamıza ara ara videolar atmaya başladık. Bugün sizinle özellikle konuşmak istediğim konu, tabi sürekli hayvanları atıp bir hayvanları göstermek veyahut reklam yapmak doğru değil. Bazen bilgi vermek gerekiyor. Özellikle size bilgi vereceğim birkaç konu çok önemli. Bunlardan ilki özellikle mevsimler şu an geçiş aşamasındayız. Yani mevsimler tam hastalık yayılma mevsimleri. Hayvanlarımız bu dönemde hangi hastalıklara yakalanır? İşte bronşit olsun, normal üst solunum yolu enfeksiyonları olsun. Bunlara benzer hastalıklar olabiliyor. Peki bunların en büyük belirtisi ne? Hayvanlarda hapşırma, tıksırma, boğazdan hırıltı gelir. Arkadaşlar bunun için önereceğim en güzel ilaç Lincospectin. Lincospectin diye de söyleyenler var. Spectin fark etmez. Lincospectin. Bu ilaç çok çok önemli bir ilaç. Yani bu herkesin, özellikle bizim gibi kanatlı hayvan besleyen arkadaşların kümeslerinde olmazsa olmaz bir ilaç. Çok önemli. Bunu araştırın, bulun. Kümeslerinizde bulunsun. Ayrıyetten veba aşılarınızı eksik etmeyin. Çiçek aşısı için de arkadaşlar artık geç, çok geç. Yani havalar ısınmaya başladığı vakit artık çiçek aşısı yapılmaz. Yani kötü yayılabiliyor. Yayıldığı zaman hayvanlarınızı hasta edebiliyor. Bunun için çok iyi önlemler almanız gerekiyor. Çoğu kişi de önlem çok pek fazla almıyor. Zaten önlem alsak çiçek olmaz. O yüzden artık çiçek aşısını, son çiçek aşılarını yapmış olmanız gerekiyordu. Geçti. Veba aşılarınızı 3 ayda bir mutlaka yapın. En önemlisi de dediğim gibi bu mevsimlerin geçiş aşamasında meydana gelen üst solunum yolu enfeksiyonları içinde kesinlikle ama kesinlikle Lincospectin'i kümeslerinizden eksik etmeyin. Ara ara bu şekilde videoları yine atacağım size. Allah'a emanet olun. Herkes kendine iyi baksın. Hayvanlarımızı da ara ara yine atacağız. Bu şekilde sizinle irtibatta olacağız Allah'ın izniyle. Kanalımıza lütfen abone olun. Yorum yapın ki biz de size böyle güzel bilgiler verebilelim. Birbirimize yardımcı olalım inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.